Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız, başlıyoruz. Arkadaşlar e, ben e, biraz önce bir tane video çekmiştim. Siz bilmiyorsunuz gerçi de e, o videoyu ben yanlışlıkla şey yaptım arkadaşlar. E, yanlışlıkla yükledim. Ama yani şey oldu. E, nasıl desem, ismini falan koymayı unuttum. O yüzden iptal ettim yüklemesini. Onun yerine Brawl Stars videosu çekeyim dedim. Normalde P U B G Mobile videosu. Öyle yani. Şimdi Brawl Stars oynayacağım. Arkadaşlar bu arada ben gördüğünüz gibi bulumu maxladım. Yıldız gücünü de umarım çıkartacağız. Bakalım. Arkadaşlar ve bugün arkadaşlar ee, şey yapacağız. Detay videosu ya da karakterleri karıştırma videosu yapacağız. Evet arkadaşlar bir, bir durdurdum. Ne yapsak acaba? Şimdi arkadaşlar ee, ben şöyle bir şey duydum hani. Nasıl desem, sekiz bitin şu şey var ya, onunla mister P seçip hemen çıkın maça girersek bir şey olurmuş. Şöyle direkt hemen çıkın maça girdim. Aldığım gibi bakalım olacak mı? Evet arkadaşlar olmuş. Gördüğünüz gibi aksesuarı sekiz bitin aksesuarı oldu. Şimdi bakın. Ultiyi attığımda ne oluyor? Yanıma da şansıma sekiz bit çıktı yani. Oğlum öldürmeyin lan birbirinize. Bu arada arkadaşlar bunun için ulti de açmanız gerekiyor. Burada arkadaşlar bu deneyleri dostluk maçında yapın bir tek. Hani çünkü gerçek maçta olunca banlıyorlar. Mesela bakın. Doldurdum ya, hazır mısınız? Bak şimdi ne olacak. Gördünüz mü? Işınlandım. Arkadaşlar buna, bu arada buna girdiğimizde biz de güçleniyoruz. Gördüğünüz gibi her türlü kaçabiliyorum.
Gördüğünüz gibi ışınlandım. Bu deney videomuz da böyle. Hani bu deney de böyleydi. Şimdi bir diğer deneye geçelim. Arkadaşlar bu deneyi bana arkadaşım vermişti. Ee, galiba abi ee, şey Dynamike'ın bu şey var ya aksesuarı. Onu Barley'e uygularsak şöyle hemen oyuna girersek Barley Dynamike'ın şeyini atıyormuş. E, dinamitlerini atıyormuş. Bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dinamit atıyor. Ve dönüyor. Arkadaşım verdi. Bu da böyleydi. Hadi gelin diğer ikisine geçelim. Evet arkadaşlar. E, bunu da bana bir tane arkadaşım vermişti. E, Brock'un dördüncü roketini seçip Penny'e uygularsak bir şey oluyormuş. Onu anlamadım. Galiba ultisinde bir şey oluyormuş öyle. Bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oluyor. Arkadaşlar bakın dördüncü rokette Penny'nin mermileri dört tane. Bakın bir, iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da doğruymuş. Şimdi bir diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, e, burada güzel bir şey. E, tiki seçiyorsunuz arkadaşlar ilk önce. Şöyle bir tiki seçtik. Bildiğiniz gibi arkadaşlar tikin mermileri üç tane. Ama Dynamike'ın iki tane. Dynamike'ı seçip de hızlı bir şekilde maça girersek bu oluyor mu olmuyor mu onu deneyeceğiz. Bakalım olacak mı? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi oldu. Ama ne oldu? Tikin ultisi neydi? Kafa atıyor. Ama bakın aksesuar birleşti şu an. Hemen bu ulti doldurayım. Evet arkadaşlar ultimi doldurdum. Bakalım ne olacak. Yo. Arkadaşlar sadece aksesuar değişiyormuş. Ee, bu deney efsaneymiş ama arkadaşlar gerçek değilmiş. Şimdi bir diğerine geçelim. Evet arkadaşlar bu da çok güzel bir deney. Arkadaşlar bildiğiniz gibi e, Bo'nun bir tane şeyi var. Ayı kapanı diye. Bunu seçiyorsunuz. Arkadaşlar tiki seçip hemen çıkıp maça giriyorsunuz. Bakalım olacak mı? Girdik şu an. Girdik şu an maça. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ben şöyle bir ultimi doldurayım.
Tik'in kafası galiba çarptığında abi e, şey oluyormuş. Bakın gördünüz mü? Tik'in kafası burada. Normalde bu onun şeyi orada oluyordu. Aksesuar tamam. Bakalım. Yani doldurdum mesela. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Tik'in kafası yok. Çünkü abi Tik'in kafası gördüğünüz gibi burada. Tik'in kafası şu anda yok. Şimdi arkadaşlar adamlar burada. Şimdi şunu bir saldım. Aa, görünmedi. Arkadaşlar o dondu, ben gördüm ama. O dondu, ben gördüm. Onu ben gördüm arkadaşlar. Orada dondu iki üç saniyeliğine. Oğlum ölme lan. Arkadaşlar size bir daha göstereceğim onu. Şöyle ilk önce boğuyu alıyoruz. Sonra tiki alıp hemen maça giriyoruz. Bakalım bunu görebilecek miyiz? Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, şu anda Tik'in kafası yerinde. Tik'in kafası şu anda burada. Ama bunu bastığımızda Tik'in kafası burada oluyor. Ve Tik'in kafası şu anda yok. Bu da bir şey. Hemen ultim dolsun burada. Şöyle. Dolsun abi. Dolmak üzere. Doldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar girip de ben bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Bo'nun yıldız gücündeki mesafeler de arttı. Ve çok geniş bir görünüme sahip. Şimdi arkadaşlar bir adamın yanına gidip de mesela bak Barley var. Arkadaşlar bakın. Aa, donmadı. Arkadaşlar bu fikir efsaneymiş ama gerçek değilmiş. Şimdi diğer deneyime geçelim. Ha bu arada Umut abim geldi. Gezeyim bir. Umut abi. Umut abi. Video çekiyorum. Deney videosu. Biliyor musun? Tikin. Tikle Bo'yu karıştırınca Tik'in kafası kafası Bo'nun aksesuarında Bo Hazır verdim arkadaşlar. Şimdi Bo'yu seçiyorum. Ve abicim ondan sonra girip de Tiki seçip de hızlı bir şekilde maça giriyorum. Bakalım olacak mı? Umut abimle zaten takımız. Bakalım olacak mı? Aa, olmadı bak. Arkadaşlar gördünüz mü, olmadı. Arkadaşlar ben şimdi geliyorum. Arkadaşlar anladık, biz ölmüyoruz. Şimdi biz maçı kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Zaten kazanamayız bu üniteye karşı da. Evet. Olmadı. Umut abi olmuyor.
Arkadaşlar Umut abime atmak zorunda kaldım. Arkadaşlar şimdi yapacağım şey çok güzel olacak. Bu videonun tek amacı bile olabilir. Bildiğiniz gibi sekiz bitin tareti etrafa güç veriyor arkadaşlar. O güçle beraber Jessie'yi karıştırırsak ne olacak? Jessie, normal Jessie'yi seçeyim, belki de bir sıkıntı olur. Seçtim ve oynadım arkadaşlar. Acaba ne olacak? Bakalım. Aa, olmadı arkadaşlar. Bakın olmadı. Demek ki arkadaşlar bu olmuyormuş. Şimdi diğer bir yöntemimize geçelim. Arkadaşlar benim yanımda bir tane arkadaşım vardı. Onun, onun ismini söylemeyeceğim. Bana demişti ki e, şeyin e, Brock'un dördüncü dördüncü roketini seçersek şey seçip de Carl'ı seçip hızlı bir şekilde oyuna girersek Carl'ın iki tane kazması oluyormuş. Seçip de hızlı bir şekilde oyuna girdim. Bakalım olacak mı? Hayır. Belki ben bir şey de yanlış yapmışımdır. Arkadaşlar yeniden yapacağım ben bunu. Çünkü bu benim çok fazla hoşuma gitmişti. Şöyle bakın. Alev dördüncü roketi seçtim. Carl'ı seçip hızlı bir şekilde oyuna gireceğim. Şöyle. Carl seçip de hızlı bir şekilde oyuna girdim. Bakalım olacak mı? Bu sefer de olmazsa bu deney olmuyormuş. Bakın. Her türlü olmuyor. Şimdi geçelim diğer bir deneyimize. Evet arkadaşlar, bu, bu deneyimiz Dynamike ile alakalı. Arkadaşlar Dynamike'ı bildiğiniz gibi seçtiğimizde şöyle bir dinamit atlayıcı var. Onu Tick'le karıştırıp hızlı bir şekilde oyuna girersek bakalım olacak mı? Arkadaşlar bu bir tek Barley ve Tick'te oluyordu galiba. Yok arkadaşlar olmuyormuş, bakın. Bakalım bir üzerinde bir deneyeceğim ben bunu. Yok arkadaşlar hiçbir türlü olmuyor. Bir tek Barley'in şeyi olması gerekiyor ama. Neyse.
Arkadaşlar şimdi aklıma bir tane daha bir şey geldi. Bakalım bunun olduğundan bile emin değilim. Eee Penny nerede benim? Penny nereden? Oğlum benim Penny'm yok muydu? Ha, Penny. En çok kupa, en az kupa Penny burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Penny'nin böyle çok son patlatan bir şeyi var. Ve arkadaşlar bunu Jessie ile karıştırırsak bakalım bir şey olacak mı? Bir deniyoruz. Olmamış arkadaşlar. Ama bakalım bir aksesuarları illaki değişecek diye bir şey yok. Bir bakalım. Bunu da bana bir arkadaşım söyledi. Yanında bir sürü arkadaşım var ama arkadaşlar onlar şu anda konuşuyor. Ee, siz onların sesini duymayacaksınız. Ben tabii ki de oraya montajla keseceğim. Çünkü kendi seslerinin duyulmalarını istemiyorlar. Burada abi. Abi. Tik de al, al ben de. Gel bakayım gel. Gel gel gel. Ya oğlum ulti doldurmam lazım lan. Oğlum öldürme lan. Hatta öldür lan, serbest bir şey olmaz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ultimi doldurdum. Şimdi Shelly'e karşı kullanalım. O zaten onu öldürecek. Bakalım olacak mı? Yok arkadaşlar bu olmuyor. Çıkalım. Heh, arkadaşlar ee, bu da çok güzel bir şey. Arkadaşlar bildiğiniz gibi otomatik nişan diye bir şey var arkadaşlar Piper'da. Bunu Carl'la birleştirip de hızlı bir şekilde maça girersek Carl'ın kazması yok oluyormuş. Bakalım. Bakalım. Carl'ın kazması yok oluyormuş ve Piper'ın o nişancı şeyi geliyormuş arkadaşlar. Olmuyor. Olmadı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Neden olmadı anlamadım. Belki de güdümlü mermiyi seçmemiz gerekiyordur. Ben şöyle bir güdümlü mermiyi seçeyim arkadaşlar. Şöyle bir geldi. Hızlı nişancıyı alıyoruz. Güdümlü mermiyi alalım bu sefer. Şimdi Carl'ı alıp hızlı bir şekilde maça gireceğiz. Aldım ve hızlı bir şekilde maça girdim arkadaşlar. Bakalım şimdi olacak mı?
Yok arkadaşlar, bu asla olmuyormuş. Veya da kaldırmışlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Lord Enzel'i biliyor musunuz bilmiyorum ama arkadaşlar e, Lord Enzel'de arkadaşlar öyle bir şey yapmıştı Lord. E, bu arada öleceğim. Gideyim öleyim bari ya. Ama arkadaşlar bunu galiba kaldırmışlar. Bibi gelmek istedi. Rahatsız etmeye alıp da yapacağım abi. Hatta rahatsız etmeye almadım şu an. Yeniden bana arkadaşlık isteği gönderirse rahatsız etmeye alacağım. Kendisinin ismi Çınar. Umut abim herhalde. Aa, benden çalmış. Bekle bakayım. Bekle bekle, alıştırma yapıyormuş. Bekle bakalım. Neyse ya, istemiyorum. Arkadaşlar şimdi çok güzel bir şey. Olur mu? Bilmiyorum. Ama arkadaşlar öyle böyle bir şey. Poco'nun arkadaşlar bildiğiniz gibi iyileştirmeci bir karakter. Bildiğiniz gibi Pam de bir iyileştirmeci karakter. Pam'i alıp da hızlı bir şekilde maça girersek ne olur? Bakacağım. Poco ile karışmış mı ona bir bakacağım ilk önce. Karışmadıysa karışmış mı? Yok. Yok arkadaşlar, bu da olmuyor. Bütün karakter arkadaşlar bu arada karakterlerin de karıştırma şeyleri var ama arkadaşlar bu karakterler bende yok. Arkadaşlar bakalım başka şeyler var mı? Ama bak şunun olması gerekiyordu ya. Gördüğünüz gibi. Beni de tabii ki de bu oluyor.
Arkadaşlar bir dakika ben hemen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Lord Enzer'in e, bir videosunu açtım. Bakalım nasılmış, izleyelim bir.
Deneyleri. Bu seride Brawl Stars'ı çökertmek için her şeyi deneyeceğiz. Oyundaki en ilginç bug'ları deneyeceğiz. Oyundaki aklınıza gelebilecek her şeyi deneyeceğiz. Ve bunun için yanıma kulübümden bu arkadaşları aldım. Yeni seri olduğu için bu serinin bütün bölümlerine elli bin like geldiği sürece yeni bölümü kısa süre içinde sizlerle birlikte olacak. Sizin de deney serisinde göndereceğiniz yorumlar varsa bana bunu yorum atarak bildirebilirsiniz. Bütün yorumlarınızı okumaya çalışacağım. İlk bölüm olduğu için biraz yorumları bulmakta zorlandım. Ayrıca yedi yüz bin abone özel sen de çıkana kadar kum yeme videosu için dün çok kişi abone oldu. Abone
Arkadaşlar bakalım. Şunu ben şöyle bir yapacağım ya.
olun yani. Bugün yanıma bu arkadaşları aldım ve deneyleri deneyeceğiz. Sizlerin gönderdiği deneylerden birkaç bir atın abi bana olsunları atın. Yani bir şey olmadı, sadece ışınlandık.
Abi
Bir kez daha yapalım, öldürmeyin hemen. Öldür. üç, iki, bir yapın ama öldürmeyin, yapın abi.
bir dakika olmaz abi.
Yani bir şey diyeceğim. Bug'a soktu aslında oyun. Gördünüz mü? Bir şeyler oldu orada. Yani arkamda duvar olmamasına rağmen ben orada sersemledim. Şimdi ise bir TikTok videosu klasiği olan on tane Piper alacağız. on tane Piper bilen ultimizi ortaya doğru atacağız ve bir görsel şölen oluşturacağız. Piper'ların hepsi aynı anda ulti atarsa ortaya doğru neler olur? on tane Piper'ı göreceksiniz. İlk önce ultimizi kasıp geliyoruz. Hadi yuvarlak sizin ortaya doğru atlayacağız. Mükemmel bir şey olacak. Tam böyle kutuların üstüne doğru. üç, iki, bir, uçun arkadaşlar kutuya doğru. Oha süper oldu. Oha. Abi mükemmel görsellik oldu yalnız.
Oha.
Of harika oldu, yemin ederim harika oldu. Şu an en iyisini yaptım.
Efsane oldu.
Bak bu kesin TikTok videosu olur ha. TikTokçular bunu TikTok videosu yapın. Harbi bak arkasına böyle havalı havalı şarkılar koyun. Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bugün F Live üzerinden geldi. Oradan da bana yorumlarınızı atabilirsiniz. Bunun için dostluk maçı oluşturacağım. Dostluk maçından ilk videomuz genç kızların sevgilisi Azat Debo Karan'da Brawl Stars TikTok derleme videoları. Bir şey abi ya. Bunu kesinlikle deneyin arkadaşlar. Bir kez daha deneyelim hatta bunu. Arkadaşlar bir kez daha kastım Jenny'nin ultisini. Çekiyorum takım arkadaşımı ve takım arkadaşımı kurtardım abi. Mükemmel bir şey. Takım arkadaşınızı kurtarabiliyorsunuz. Harika bir özellik. Bir kez daha kasabilirim ulti ama bu yorum için çok teşekkür ederim. Canlı yayın üzerinden gönderilen bu yorum için çok teşekkür ederim. Şimdi diğer yoruma geçelim arkadaşlar. Bu yorum özel kuştan gelmiş. Efsane mi gerçek mi? Abi gelin ikinci yıldız gücünü alıp Frank'le oyuna gir. Ultini takım arkadaşının üzerine atarsan takım arkadaşlarını hızlandırıyorsun. Abi lütfen bunu videodan alır mısın demiş. Şimdi bunu deneyelim. Bunun için Gale'i seçip iki Donmadı, bak hızlandı. Abi Frank'in ultisi gibi şey, daha doğrusu gelin ultisi gibi hızlandı. Gördüğünüz gibi Frank'le takım arkadaşlarınızı ulti atarsanız onları hızlandırabiliyorsunuz. Aynı zamanda düşmana atarsanız hızlandırabiliyor musunuz? Bunu deneyeceğim şimdi arkadaşlar. Attım ultimi. Attım oraya, abi donuyorlarmış işte, düşmanları hızlandıramıyorsunuz. Onları sadece dondurabiliyorsunuz. Süper bir özellik arkadaşlar. Süper bir özellik. Bunu kesinlikle deneyin. Hatta bunu bir kez daha göstereyim. Basıyorum ultiyi, bastım takım arkadaşıma. Kendisi hızlandı. Abi jet gibi bir şey oluyor fakat öldü. Mükemmel bir şey. Şimdi diğer yoruma geçelim. Bunun için çok teşekkür ederim. Bu bilgi de doğruymuş. Bu yorum Yusuf Şehir'den gelmiş. Maxi Stitch, karlı uygula, aksesuar mükemmel değil mi? Bak bir daha basıyorum. Aa bak dönerek gidecek. Abi bildiğin dönerek gidiyor. De böyle dönerek gidiyorsunuz, mükemmel bir şey. Savaşlardan Nani'nin ilk yıldız gücünün galiba inanılmaz bir özelliği. Ne kadar uzaktan vurursa uzak daha fazla vuruyorsunuz. üç bin iki yüz elli yedi vuran ultim olur. İnanılmaz büyük basar. Demek ki mantık ultisinden daha fazla vuruyorsunuz. Normal vuruşunuz değişmiyor arkadaşlar. Bu bilgi de doğruymuş. Şimdi diğer yoruma geçelim. Bu yorum İlknur Kartal'dan gelmiş. Efsane mi gerçek mi? Abi Nani ulti. Diğer yoruma geçelim. Bu yorum ise Yiğit Uçan'dan gelmiş. Efsane mi gerçek mi? Abi Bo'nun ayı kapanını alıp Nani ile karışacak. Nani'nin ultisi adamları dondurur artı bir dondu bildiği. Bu yorum doğruyu vurayım. Abi düşmana vuramıyorum. Şuraya gelin. Şuraya gelin. Abi vuramadım düşmanı ama düşmanı donduruyorsunuz bildiğiniz gibi Nani'nin kafası. Bu yorumda doğruymuş. Nani'nin ultisinden, yani Nani'nin kafasından gidip düşmanları dondurabiliyorsunuz. Mükemmel bir yorum. Şimdi diğer yoruma geçelim arkadaşlar. Bu yorum Brawl Stars'dan gelmiş. Abi önce Nani'nin birinci hız gücünü alıp Nani gibi. Arkadaşlar mister P'nin ultisini kastım. mister P'nin ultisini buraya atıyorum. mister P'nin ultisi fazla mı vuracak onu anlayamadım. Oha! bin üç yüz altmış dört vuran ulti var. iki bin üç yüz altmış dört vuruyor. Ben T R'sinden ne kadar uzakta olursam o kadar fazla vuruyor. Abi oha! Normalde dört yüz vuruyordu bu. Abi bin bin vuran taret mi olur? Cidden şokum şu an arkadaşlar. Cidden şok oldum. Şu an bir kez daha izleyeyim. Bak kaç vuracak. iki bin üç yüz altmış dört vuruyor. Arkadaşlar inanılmaz yüksek bir hasar. İnanılmaz müthiş bir hasar vuruyor. Abi şuna bak ya, bak çıkartıyorum. Ultiyi bir kez daha çıkartayım. Ultiyi çıkarttım. Gidiyor ve inanılmaz yüksek vuruyor arkadaşlar. Bak ultiye bak, ultiye bak abi. iki bin sekiz yüz altmış dört, iki bin üç yüz altmış dört inanılmaz yüksek bir hasar arkadaşlar. Süper bir şey abi. Bunu kesinlikle deneyin arkadaşlar. Bu bilgi doğruymuş. Bu yorum için çok teşekkür ederim. Şimdi diğer yoruma geçelim. Bu yorum dizisi Deniz Yıldız'dan gelmiş. Efsane mi gerçek mi? Abi Sprout'un birinci yorum. Ultiyi bir kez daha çıkartayım. Ultiyi ne kadar uzakta olursam o kadar gireceğim arkadaşlar. Bambaşka bir karakter olabilir. Yani hafif bir hasar artışı da olabilir. üç yüz otuz sekiz vuruyor. Siz bunu dört yüz olarak düşünebilirsiniz şimdiden. Bunu söyleyeyim. Şimdi Nani'yi seçiyorum. Nani'nin birinci yıldız günü seçtim ve mister arkadaşlar bu bilgi doğruymuş. Vurunca mister P'nin mermileri birazcık daha büyük. Şimdi Mortis'in ultisinden düşmanlar yavaşlayacakmış. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Doğru bir şekilde karıştırmış, şuradan anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Shelly gibi hareket edebiliyorum. Arkadaşlar Mortis'in ultisini kastım. Mortis'in ultisini adamlara atarsam yavaşlayacaklar mı diye deniyorum. Şöyle atıyorum ultiyi. Aa! Adam yavaşladı. Brock yavaşladı. Fakat çılın içinde şu an göremiyorsunuz. Brock cidden yavaşlayarak
Arkadaşlar ben bunu yapabilirim mesela. İlk önce bir gireyim.
Arkadaşlar şu anda ben böyleyim değil mi? Şimdi Shelly'yi alıp da zaten direkten onun şeyi çıkıyor. Mortis'i alıp arkadaşlar hızlı bir şekilde maça girdiğimizde Mortis'in ultisi adamları donduracakmış. Bakalım. Bakalım bakalım. Bu arada biz galiba güzelce karıştıramadık. Hani çünkü oha. Şöyle bir şey kullanalım. Şu Barley'den ben birazcık ulti kasayım arkadaşlar. Dolsun canım Barley. Şöyle bir, bir kere daha vurdum. Bir kere daha vurdum. Lan öyle öldüm. Zaten güzelce karıştıramamıştım. Arkadaşlar neyse bu videomuz bu kadar olsun. Zaten o zaten yarım saate falan geldi. Bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.